Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bybit'te yeni bir ön satış var. Onunla ilgili biraz bilgiler vereceğim. Videoyu geçmeden önce sevgili arkadaşlar, hem Bybit'in hem de Gate nokta io'nun e, kayıt linkleri videonun açıklama kısmında olacak. E, Gate nokta io'da kayıt olanları ve e, yüz dolar yatıranları sevgili arkadaşlar yirmi dolar çekilebilir para, vadeli işlem bonusu değil, e, yüz kişiye dağıtıyorum. Toplamda altmış beş bin T L ayırdım bunun için. Hani Gate nokta io'da hesabınız yoksa e, kayıt olabilirsiniz ve yüz dolar yatırdığınız zaman da arkadaşlar yirmi dolar, yani kabaca altı yüz elli T L çekilebilir paraya sahip olacaksınız. Şimdi sevgili dostlar, e, Slash Vision Labs bitti. Mantle ağındaydı. Buradan detaylardan göstereyim. Ben kazanamadım. Bilete çıkmamış. Olsun. Bir sonraki çıkar. Acelemiz yok. E, Tars protokol var. Hem buna biraz bakalım. Hem de benim e, yorumlarda gördüğüm e, bir şey var arkadaşlar. İnsanlar galiba Web üçe para atamıyorlar. Ya da atmayı beceremediler ya da biraz karmaşık geldi. Biraz videoda bunları da anlatmak istedim. Şöyle söyleyeyim ben şimdi sizlere. Detayları gördüğümüz zaman sevgili arkadaşlar, ben de buna e, anlık görüntü alma döneminin sona ermesi için de kayıt oldum. Yani önce kayıt olacaktım. Web üç bugün diğer ön satışta e, bir çökme yaşadı bir kısa süre. Hani e, ondan önce kayıt olmanız şart değil. Şu anda da olabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim dedim. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, ilk önce üç yüz dolar Solana ağında ve sıfır nokta bir sol Solana ağında bulundurmamız lazım. Kabaca ne kadar eder? üç yüz. Ama buradan sıfır nokta bir soldan daha fazla istiyordu. Minimum sıfır nokta üç sol istiyordu. Kabaca üç yüz elli üç yüz altmış dolarınız varsa arkadaşlar buna katılabilirsiniz. yirmi dokuzundan ikisine kadar e, üç anlık görüntü alacak, alınacak. Ama bence e, sekiz saat oldu. Almamıştır. Sabahları daha çok alıyor. Yani gece dört, beş, altı gibi. Ama siz yine de arkadaşlar biraz garanti olsun diye üç yüz elli değil de beş yüz dolar da atabilirsiniz. I D O ayrıntılarına bakalım. Token dağıtımı çekilişin kazanmak için tamam, şansı eşit olacaktır. Kazanan bir saatte Bybit Wallet'ında bulunan tamam. Lansman fiyatı bir centmiş arkadaşlar. bir centten satış çıkacak. Toplamda da yüz elli bin dolar ayırmışlar bunun için. Yani şunu on beş milyon T L'ye lansman fiyatına çarparsanız yüz elli bin dolar eder. Peki kaç tane bilet kazanacak? Totalde bin beş yüz tane bilet kazanacak. Ve her kazanan bilet de sevgili arkadaşlar yüz dolarlık alım hakkı olacak. Yani kabaca, gerçi bu ara piyas-, biraz piyasa kötü ama hani ortalama sekiz on x yapsın. yüz doları bin dolar gibi sekiz yüz dolar, dokuz yüz dolar, bin dolar arası bir kazanç elde edebiliriz diye düşünüyorum.
Katılım dönemine bakalım. Burada Solana ağında tutmamız gerekiyor. Tamam. Anlık görüntü alma dönemi içindeyiz. Tamam. Çekiliş dönemi de anlık görüntü alma dönemi bitince arkadaşlar on beş dakika içinde oluyor. Bakın iki Mayıs saat on, on on beş ama bunlar arkadaşlar U T C saati. Yani üç saat bizim, e, T S İ'ye Türkiye saatiyle üç saat ekleyeceksiniz. Saat bir ile bir on beş arasında çekiliş olacak. Geri alma dönemi de çıkar zaten, geri alıyorsunuz. Şimdi olay bu kadar ama ben size şunu göstermek istiyorum. Biz Bybit Web üçe nasıl para atabiliriz? Çünkü en çok zorlandığınız gördüğüm yer burası. Şimdi arkadaşlar bu cüzdana bir kere geldiniz. Bakın. Benim burada mesela Solana ağımda param varmış gördüğünüz gibi. Mantle ağında var. B N B'de biraz kalmış falan filan. Buraya nasıl atıyoruz? Şimdi zaten buraya öncelikle çekme demiyorsunuz ilk yatıracağınız zaman. Yatırım butonuna basmanız lazım. Yatırıma bastınız mı sevgili arkadaşlar? Bybit Spot hesabından da transfer edebilirsiniz ya da adresi kopyalayıp direkt e, Bybit'ten çekme diyebilirsiniz. Ama illaki Bybit'ten atmanıza da gerek yok. Sallıyorum paranız şu an M E X C'dedir, Binance'dedir, Bitget'tedir, olabilir. Adresi kopyalarsınız, oradan çekme dersiniz, diğer borsadan çekme dersiniz. Yapıştırırsınız, buraya gönderirsiniz. Ama şöyle bir olay var arkadaşlar. A Solana ağında atacaksınız. Bakın. Eğer başka borsadan gönderiyorsanız da Bybit'ten de gönderseniz Solana ağından atacaksınız. Hani gidip de B N B ağından Arbitrum'dan atmayacaksınız. Solana ağından atacaksınız. Tamam. İkinci olarak da neymiş? U S D T istiyormuş gördüğünüz gibi. Yatırım bölümüne gelin. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu adresi kopyala dediniz. Mesela bir tane göstereyim. Bakın. Adresi kopyala dedik mi? Tamam. Ben nereden yatıracağım mesela bunu? Borsadan yatıralım. Gelin. Orayı kopyaladık. Ne yatıracağız? U S D T yatıracağız. Yani neyi kopyaladıysanız aynısı eşleşmesi lazım. Varlıklar. Mesela ne varmış elimde şu an? üç bin yirmi dokuz. Bakayım fonlamada var mı bir şeyler? Fonlamada var. Mesela buradan çekme diyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Çekme. Çekme dedik mi? Dedik. Ben neyi kopyaladım orada? U S D T'yi kopyaladım. Doğru. Buraya bakın kopyaladığımı yazdım, girdim. Hangi borsada yaparsanız bunu yapacaksınız. Çekme diyeceksiniz. Çünkü oraya yatıracağız. Zincir türü bakın ne yapıyoruz? Solana. Bakın bunu unutmayın. Solana ağı olacak. Hani burada hemen B E P yirmi otuz centmiş. Aa daha ucuza gider diye sakın öyle bir şey yapmayın. Solana atıyorsunuz. Minimumda neydi? üç yüz dolar artı sıfır bir istiyordu ama ben sıfır bir olmadı. sıfır üç minimum Bybit'in istediği. O yüzden sıfır üç sol attım. Neyse U S D T'yi mesela üç yüz, üç yüz bir attınız. Örnek veriyorum. Yazdınız. Zaten bitti. Onaylayın demeniz kaldı dediğiniz zaman gidiyor. Bu kadar basit. Ben şu an Bybit üzerinden anlattım. Bybit'ten nasıl çekebilirsiniz diye. U S D T. Ha U S D T değil. Tamam bunu attınız. Solana. Bakın arkadaşlar şu an elimizde sol var mı? Yok. Gerçi ben onu attım. Ama nasıl yapıyorsunuz? Solana'ya gelirsiniz. Bakın Solana'yı ama almanız lazım. Bunu da arkadaşlar fonlama hesabınızdan değil.
Birleştirilmiş alım satım hesabından alacaksınız. Alımlar birleştirilmiş alım satımdan oluyor. Peki ona nasıl geçeceğiz? Bakın burada transfer bölümü var gördüğünüz gibi. Transfer bölümü. Nereden geldik? Varlıklar, fonlama. Herhangi bir hesap, varlıklar, hesaplara giriyorsunuz. Yukarı transfer çıkıyor. Dostlar istediğiniz zaman istediğiniz yere sallayabilirsiniz parayı. Bakın birleştirilmiş alım satımdan fonlamaya, işte e, fonlamadan, coin'den fonlamaya ya da tam tersine değiştirebilirsiniz. Şu an sizin yapacağınız şey arkadaşlar, birleştirilmiş alım satım üzerinden Solana'yı alacaksınız. Onu tutacaksınız. Birleştirilmiş alım satımdan fonlamaya aktaracaksınız. Fonlamadan da çekim yapacaksınız. Mesela elinizde şu an Solana olduğunu farz ediyor, yani kabul ediyorum. Çekme diyeceksiniz. Tamam mı sevgili dostlar? Orada Web üçte artık U S D T değil Solana alacaksınız. Hadi onu da yapalım. Dur. Onu da yapalım. Tam görmüş olsun herkes. Cüzdana geldik. Solana A. Neye basacağız arkadaşlar? Sola bakacağız artık. Yatırın diyeceğiz. Şunu kopyalayacağız. Adresi kopyaladık. Tamam. Tekrar borsaya dönelim. Varlıklardan fonlamaya gelelim. Sol yazalım. Şu an sol atacağımız için sol. Yani ne atacaksınız arkadaşlar? Aynısını da eşleştirmek zorundasınız. Çekme diyoruz. Sol tamam. Mesela atıyorum buraya yazdınız böyle. Kopyaladınız, girdiniz. Zincir türü Solana A olacak. Yine dediğim gibi Solana A olacak. Tamam. Bunu da yazdınız mı Solana A'nı? Ne kadar yatırdınız? sıfır yirmi bir, sıfır otuz bir, sıfır. Bak bu minimum zaten sıfır yirmi bir gösteriyor. Gördünüz mü? O yüzden minimumdan biraz daha yukarıda atarsınız falan. Gönderirsiniz. Zaten atıyorum burada sıfır nokta beş yazarsınız. Şu an örnek verdim. sıfır nokta beş. Tamam, şu an benim bakiyem aşıyor da bakiye olsaydı arkadaşlar sıkıntı olmayacaktı. Onaylayın deyip gönderecektiniz. Ben zaten hallettiğim için o işi e, şey yapmıyorum. Göstermiyorum. Hani nasıl e, direkt bir daha para atmıyorum. Ama nasıl atılacağınızla ilgili, nereye gireceğinizle ilgili her şeyi gösterdim gördüğünüz gibi. Aynı şekilde benim gibi Solana ağında bakın bu ağda cüzdana geldiniz. Solana ağında üç yüz dolar üç yüz bir attım. sıfır nokta bir sol işte sıfır nokta kaç atmışız? otuz bir atmışız. Tamam. Beklemeye kaldık artık. Bekledikten sonra e, şey olacağız. Tabii beklemeden de önce ne yapıyoruz? Kazanılan I D O bölümünden bunu yaptıktan sonra detayları görün deyip katılmanız lazım arkadaşlar. Katılın, olay bitsin. Umarım video faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Eğer faydalı olduysa lütfen kanala abone olup e, videoyu like atarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hoşçakalın arkadaşlar.